Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Çin temasları sonrası yurda döndü. Uçakta gündeme dair açıklamaları oldu. Terörsüz Türkiye gündemindeydi. Sürecin samimi bir şekilde meclise kadar taşındığını anımsatan Cumhurbaşkanı Erdoğan, "Bundan sonraki süreci de aynı kararlılıkla devam ettireceğiz. İnanıyorum ki sonuçta Türkiye 40 yıllık bir sorunu ortadan kaldıracak ve geleceğe bir bütün şeklinde yürüyecektir. Türkiye'nin geleceğini ilgilendiren böylesi bir meselede dedikodulara, tevatürlere değil devlet ciddiyeti içinde yapılan ve yapılacak açıklamalara odaklanmak en doğrusudur" ifadelerini kullandı. Biz yol haritamızı da menzilimizde net bir biçimde belirledik diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, terörle mücadeleye ayrılan kaynaklar artık kalkınmaya, üretime, yatırıma, istihdama harcanacak. Terörsüz Türkiye'nin kazananı tüm Türkiye, terörsüz bölgenin kazananı ise bölgemizdeki tüm kardeş halkları olacak diye konuştu. CHP lideri Aselsan ve Roketsan'ın füze testlerinin Sinop'ta turizmi ve balıkçılığı olumsuz etkilediğini söylemişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Özgür Özel'in bu açıklamalarına da tepki gösterdi. Özgür Bey'in zannediyorum ne füzelerden haberi var, ne Sinop'ta balıkçılığın gelişiminden ne de turizmden diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, balıklar strese giriyor diye açıklama yapmış. Ah ah ülkem ne hallere kaldı ama aşacağız bunları açıklamasında bulundu. Ve hayat pahalılığı, bu konuya da değindi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Hayat pahalılığıyla samimi mücadelenin sonuç verdiğinin altını çizerek büyüyoruz, işsizlik ve enflasyon düşüyor, finansal kaygılar geride kaldı dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, ekonomideki gelişimler olumlu, özellikle son 2-3 aydır tekrar güçlü, olumlu döngüye girdik. Mart-Haziran döneminde hem içeride hem dışarıda bir takım gelişmeler tabii ki etkiledi ama bunlar geride kaldı. Hemen hemen bütün alanlarda tekrar güçlü, olumlu döndük ifadelerini kullandı.